Merhabalar, ben Jack Gym'den Tuğba Hoca, Pilates hocasıyım. Pilates, vücudumuzdaki esnekliği ve fizyoterapi rahatsızlıklarımızın iyileşmesinde büyük rol oynar. Stüdyomuzda iki tane reformerımız bulunmakta, iki tane Cadillac'ımız ve üç tane baller chair'ımız bulunmakta. Pilates'i sedanter kişilerin dışında spor yapmak için, esneklik kazanmak için skolyozu olan, boyun düzleşmesi olan, fizyoterapi rahatsızlıkları olan birçok kişi tercih edebilir ve sağlıklı bir şekilde dersini sürdürebilir. Biz Jack Gym ailesi olarak haftada en az üç gün birer saatten pilates dersi öneriyoruz.